Herkese merhabalar. Bizim kız bugün nerede? İstanbul'da. Anam sepetimi aldım, sırtıma indim asfalt yoluna. <laughs> Yöresel ne kadar yemek varsa Ordu'ya ait hepsini de yaptım. Isıcak yine geldim KAFALAR ekibinin yanına. Onlar bizim köye geldiydi. Evet, davetsiz yine kapıyı çaldılardı. Hem de soğuktu hava. Patrada girdilerdi içeri. Nurşin ne yaptın bize dedilerdi. Ben de o gün pek hazırlığım olmadığı için şimdi her şeyi döktürdüm. Mısır ekmeği, sökülce, ondan sonra melocen, dur da turşu kavurması, hepsini de saymayayım şimdi, geri kalan da sürpriz olsun. Haberleri yok. Dank diye gireceğim içeri. Aynı onların bana yaptığı gibi. O zaman ne diyelim? Kafalarından eğlence başlasın. Allah'ım çok heyecanlıyım.
Allah Allah.
Selam. <laughs>
Hayda.
Ben geldim.
Gel gel verdin ha.
Nurşen.
<laughs> Ben
Allah
Allah Allah, gel
geldim hemen.
Allah.
bakayım gel.
Kız niye hiç haber vermiyor bize ya?
Siz gelirken haber verdiydiniz mi?
Allah Allah, Nurşen hoş geldin ya.
Doğru diyor.
Nurşen ne yapıyorsun ya? Ne getirdin bize?
İnsan bir arar en azından, bir alo der, geldik der.
Bunlar ne?
Köyümün adamını da aramayayım artık, kusura bakmayın yani.
Alkış.
Doğru diyor.
Sepetimi al.
Bravo. Gerçekten
Sepetimi al.
Bizim sepeti al.
Aa.
Çat kapı geliverdi.
Sepetimi al. He öyle oldu acık.
Sepete mi geldin?
He.
<laughs> Bilal Hacı da geliverdi diyor.
Şunu bırak da düşmesin.
Ordulu değil bu arada.
Evet.
Sepeti de almayı unutmuşum. Görüyor musun Nurşen? Değişmişim.
Hoş geldin Nurşen.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Nurşen.
İyi ki geldin.
Merhaba.
Vallahi iyi ki geldin.
Merhaba.
Nurşen hoş geldin. Nasılsın?
He, hoş, <laughs> hoş bulduk.
Seni görmek.
Ben bakıyorum ne getirdin diye.
Ne yapıyorsunuz bakayım dedim.
Ne getirdin ya bize vallahi?
Şunda.
Oo. Bak geldi kokla.
Aa, bu sepette yok yok yani. Götür turşulandır.
Gel gel otur, buyur gel.
Evet, kapıyı kapatalım. Otur bakayım, ne yaptın, ne ettin? Bizim videodan sonra insanlar sana şey yaptı mı? Kız e, kafalara videosuna çıktın, ünlü oldun, meşhur oldun dediler mi sana?
Hiç benimle böyle normalde sohbet etmeyen insanların bile kanallarımın şeyine çıkmışsın, kanalına çıkmışım, gördük.
Ha.
Ne yaptın da oraya çıktın? Anam biz o adamlarla yan yana bile gelemiyor falan deyip de beni iltifata boğdukları oldu. O yüzden üçünüze tekrar ayrı ayrı teşekkür
Eyvallah eyvallah.
Anne baba nasıl?
etmeye geldim.
İyi ki varsın.
İyiler, çok iyiler. Size selamları var.
Vallahi. Özledik onları.
Nurşen bir ara beni aradı. Arkadan Nurşen'in annesinin sesini duydum.
Annem bir şey diyor.
Ya o çocuğu ezme diyordu Fatih.
<laughs> Sana diyor yine değil mi?
<laughs>
Çiğnemişler çocuğumu.
<laughs> Gerçekten e, renk kattın sen de bize her zaman.
<laughs> Bugün, bugün. Allah razı olsun.
O video da çok keyifliydi. Yine izlemeyen varsa buradan izlemelerini isterim.
Evet. Ee, ne diyordunuz siz? Hemen buraya kenara.
Hemen aşağıya açıklama kısmına bıraktık.
<laughs>
Oradan tıklayıp gidip izleyebilirsiniz.
Aynen, ben şimdi şöyle.
Sen bize bir şeyler yaptın getirdin.
Hayırdır Nurşen, hangi rüzgar attı seni buraya ya?
Gerçekten.
Hayırdır yani?
Ya şöyle, uzun zamandır içimde vardı aslında.
Lan demin ederim ben bakıyorum kız açsın diye, sen mi açıyorsun?
Ne daha açmadı açmadı.
Aslında uzun zamandır içimde vardı ama cesaretim yoktu. Hani böyle sizler de yoğun insanlarsınız ya. Öyle zamanınızdan çalmak istemedim. Bir Atakan Bey'e e, evet.
Atakan.
Atakan de ya, Atakan Bey ne?
Biz ilkokul arkadaşıyız.
<laughs>
Yani video çektik seninle artık.
Şu an kameraya oynuyor. Kamera arkasında Atakan diyor öyle. <laughs>
Vallahi demiyorum. Dedim ki ablam çok güzel baklavalar, börekler yapmış, tamam mı? Dedim burada olan üç numara. Nevriye ablam yaptı bunları.
O, o, orta zengin.
He, ortada.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yok, üç numara da zengin.
Gerçekten çok şanslısın. Ofisimizde mutfak da var.
Böyle.
Detaylı bir yemek yapacaksın gibi değil mi sen?
Evet, yapacağım. Daha doğrusu e, evden getirdiklerim var. Onları ısıtacağım. Geri kalan da burada yapacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz.
İstiyorsan sana bir ofiste gezdireyim ben.
Beğenir yok.
Bence önce bir gezdirin.
Ne diyorsun?
Nerede ne var bir bakayım.
E hadi bakalım. E hadi bakalım.
Siz hep gezdiğiniz köyde tarla, bağ, bahçe bırakmadınız.
Ben mi gezdireyim, siz de gelecek misiniz?
Bunları aşağı aşağı mı indireceğiz hep beraber ya?
Sen gezdir, ben arkandan geliyorum.
Tamam hadi bakayım.
<laughs> Geç hadi düş önüme.
Ya Nurşen hayır, Allah Allah, hangi rüzgar attı?
Ya Nurşen şu turşudan bir çatal alıyorum o zaman.
Bir anda geldi, hiç anlamadık ya. Kap
Kardeşlik, çal bir kaval havası.
Ayşecik! Nurşencik! Evet. Ve devam edelim.
Buyurun.
Buyur.
Evet. <clears throat> Hadi.
Evet.
Bu da bir espri, e, komiklik, şakalar.
Tamam. Hemen moddan moda da geçiyor yani hızlıca. Ya.
İnşallah bir gün sana da nasip olur altın kelebek.
En iyi influencer.
Aynen. En iyi influencer ödülünü inşallah bir gün sen de alırsın diye umut ediyoruz.
O zaman sizi inşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Burası bizim e, üçümüzün odası ofiste.
Gayet güzel.
Şahsi giriyoruz, sohbet ediyoruz.
Şöyle bir bakayım derinlemesine.
Böyle bir şeyimiz, odamız burası bizim.
Hı hı.
Biz alıştığımız için öyle anlatmıyoruz. Normal oda işte.
Dağıtıyoruz burada yani biraz.
Dağıtıyoruz, oyunlar vesaire oynuyoruz. İşte haberleri takip ediyoruz.
Hı, çatımız da güzel yalnız.
Takıldığımız
Nefes
Evet.
çatımız aynen. Haliç manzaralı.
alabileceğiniz gayet güzel.
Burada evet.
Lastiklerime laf ettin ama onlar güzel. Topuğu bile var.
Nereden aldın bunları?
Bizim lastik.
Hediyeydi. Dün kim verdi bir arkadaşım.
Fidancı Adidas'tan mı?
Oha, to topuklu lastik ilk defa gördüm ha.
Topuklu lastik.
Onu,
Eskiden
Topuklu.
onu update etmişler lan kara lastikleri.
yaşlı teyzeler bunları giyiyorlar, biliyor musun?
Vallahi topuklu lastik ha, ilk defa görüyorum ha.
He, güncelleme geldi lastiğe.
<laughs> Aynen.
İlk defa gördüm.
Güzelmiş.
Ama
Haydi gidelim.
Nurşen.
bunda fındıklı da duramazsın.
Dururum ben daha iyi ama yerlerde topuklu lazım.
Ya burası biraz dağınık.
Prodüksiyon odamız.
Yol gayet güzel mi?
Dağınık olması normal zaten.
Kostümler var burada.
Evet.
Aynen.
Kostümlerimiz var. Ee, tabii ki.
Bakabilir miyim?
Saç, peruk vesaire.
Bakabiliriz tabii ki de.
Aha, tam benim kombinasyon.
Ha. Tabii tabii.
Aa, aynen. Tam bizim kız iki.
<laughs> Gayet de güzel.
Evet. Burada da bir tane kedimiz var.
Ofisiniz... E, Anam Osman var burada. Kaç yıllık burası?
Pamuk bunun adı.
Bir yıl oldu.
Burası bir yıl oldu.
Yani bir yıl mı?
Bir yıldır buradayız yani, evet.
Evet. Bir yılı doldurduk.
Burada peruklar var.
Hı hı. Evet.
Yani burada bambaşka bir karakter dışarı
Öyle bir prodüksiyon.
Yani karakterleri burada yaratıp dışarı mı şey
çıkartabiliyoruz yani. Evet.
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 yapıyorsunuz? Hı.
Yani normalde bu odada bütün arkadaşlarımız işte kostümleriyle, ne bileyim makyajıyla, işte çekim ekipmanlarımızla beraber bütün üretim bu odadan çıkıyor aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hemen yan tarafta kurguya gidiyor çekimden sonra. Oraya da gezebiliriz istersen.
Tamam, gezelim.
Buyurun.
Bu odamız.
Ay.
Baki ve Göktuğ arkadaşımız.
Baki ünlü olmak istiyor kendisi.
Ay çok tatlılar.
Nasıl?
Baki de ünlü olmak istiyor bu arada.
Evet. Sürekli deniyor ama inşallah bir gün
Göktuğ kardeşim.
Ama yüzü var.
olacak.
Olur be.
İnşallah inşallah yapacağız.
Var var.
Medya Akademi Göktuğ. Acun Medya'dan geldi kendisi.
Memnun olduk biz de.
Ben de memnun oldum.
Çıkarsan oğlum taş takıyorsun, ayıp değil mi?
<laughs> Belki de peki.
Küfret Acun abine. <laughs> Küfret Acun abine.
Yok. Selam abi diyor yalnız direkt.
Buradan Acun abiye de selamlar. Ee, ta, e, Baki uzun süredir bizle beraber.
Sabah uyuyan sendin değil mi? Sen miydin? Sendin.
Evet.
Evet. O da evet bir milyon şeyimiz.
Evet.
Bir milyon da bunu vermiş olalım.
Kısmet olursa inşallah
Allah sizin.
yakında da yakında da <laughs> on milyon inşallah gelecek.
Ay. Allah.
İnşallah inşallah.
Kafalar ofisi.
Zaten heyecandan ellerim soğumuş durumda.
Niye böyle bir şey yapıyorsun Baki ya?
Allah Allah. <laughs> Kim sen yaptın değil mi?
Ben yapmadım.
Kim yaptı ya bak duruştan belli. Hazır oldu duruştan belli.
Ben yaptım.
Sen hiç ordulu dayağı yedin mi?
<laughs> Ee, hep elliyorum kırılmış zaten diye vurdu sırtına sırtına.
Yemedim. Yemedim. Buyurun.
Geç bakalım.
İnşallah böyle bir ofis İstanbul'da.
İnşallah.
Ha?
Yani İstanbul'da bilmiyorum biraz zor da. Kendi evimin altına yaptım zaten.
Nurşen artık İstanbul'a taşınman lazım diye düşünüyorum ben.
Ne yapacağım İstanbul'da?
İstanbul'da şöyle bir Çatalca köyünde.
Bizim kızı İstanbul'da düşün, ne yapacağım?
Tabi.
Hı.
Yeni macera.
İstanbul'a geldi.
Bizim kız İstanbul'da.
Yani şimdi İstanbul'a
Bizim kız İstanbul'da.
Kezban Paris'te gibi.
İstanbul'a geldiğinde köy hayatı bitecek mi yani? Ben bunu merak ediyorum asıl.
Ya bitmez de biraz daha zora
Hayır canım, ne alakası var?
Bitmez, çata, çatalcalar var burada.
girmez mi?
Değişirsin.
Değişir miyim?
İstanbul insanı değiştiriyor. Baksana Atakan'a.
<laughs> Yo, o da değişmedi.
Ben değiştim evet.
<laughs> Yani çevresi kalabalıklaşıyor insanın en fazla.
Bunu steril ettik mi Yusuf'cum?
Ben, ben ona inanıyorum.
Evet abi.
Steril değil mi?
Evet.
<clears throat> Eyvallah.
Sterilmiş. Ee, buraya gelen herkes bundan bir de olsa alıyor, biraz da olsa.
Açık abi.
Açık mıydı?
Açıktı.
Bak fazla verme. Çok verme ha.
Yo yo sen yap o kadar.
Hiçbir şey olmuyor. Sadece almaya çalış, bir işe yarasın.
Nefes içime mi
Evet,
Ha, içine
çekeyim?
Şöyle
çeksin.
tamamen çekeceğiz.
Ha,
normal çekiyorsun.
Duman girmemiş.
Bırak o zaten geliyor sana.
güven.
Bir boşalt içeriği.
<clears throat> Nasıl boşaltayım anlamadım.
Dur reis de abartma, normal çekecek ya.
Ciğerini boş.
Konuş.
Oldu mu? Gitti mi? Yok.
Sepetimin ipleri keseyi omuz.
Al, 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 al.
Az çekti ama olsun yine. Güzel, güzel, güzel.
Ay valla e, mekanınız çok güzel. Çok
Kafası
Çok teşekkür ederim.
e, tatlı.
iyidir.
<clears throat> Birazdan basacak mı yoksa?
Yo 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 hiçbir şey yok. Şaka yaptım, öyle bir şey yok.
Korkutma beni ha. <laughs> Daha oraya götürmezler
Yok, yok.
Normal ya, bu
beni.
Ya yıllardır Beyaz Şov'da yapılan
televizyon programlarında
Beyaz şov
hani işte
Beyaz
yapıyorlar ya.
Evet evet.
Show'da veriyordu ya böyle.
Ondan.
Tamam tamam. Sakinleştim şu anda.
Vallahi ben acıktım.
Ee, tamam sen bir de bizi beklemişsin. Hani yemek falan da yememişsin.
Evet, yemek. Aynen.
Biz bir mutfağa inelim ablayla beraber. O da bana sağ olsun yardım edecek.
Hı hı.
Çok tatlı karşıladı beni.
Tamam, mutfağı yolunu da göstereyim ben sana istiyorsan.
Aynen. Oraya doğru yol alalım.
Tamam.
Çok da sizi bekletmeden böyle güzel bir yer sofrası kuracağım ama.
Estağfurullah.
Aynı bizim oradaki.
Olsun olsun olur. Gel.
Ah, bizim mutfak burası. Şimdi gerçekten ben senin gelmeni bekledim.
Aa, çok güzel. Mis gibi de kokmuş ha mutfak.
Ablanın yemeklerinden yemedim biliyor musun?
Ya.
Aynen. Abla bana biraz o yüzden kızgın. Değil mi abla?
Evet, beraber gönlünü alırız şimdi.
Atakan, bugün benim yemeğimi yemedin.
Aynen. Nurşen'in yemeğini yemek için şey yaptım.
Şimdi beraber hazırlayacağız yemeği. Ben onun yemeklerinden yiyeceğim.
Hı hı.
Atakan biraz e, küstürmüş olsa da gönlünü alacak.
O zaman ben şeye, ben yukarı
Gönlünü alır.
Sizi sattım şu anda.
çıkıyorum.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Yemek hazırlanınca gelirim.
Tamam. Haber vereceğim ben.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi güle güle.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Sen kalk. Köyümüzde YouTube'a önderlik eden Atakan Özyurt, Bilal Bey, Fatih Bey, onlara gel burada turşu kavur.
Kendi ellerinle.
Hem de kendi ellerinde ama değiyorlar. Bu insanlar bu güzelliğe değiyorlar.
Evet.
Şöyle turşumuzu, eğer çok tuzluysa hemen tarifte vereyim. <laughs> Şöyle birkaç kez sudan geçirin ki şey olsun. Tuzu biraz olsun azalsın. Hı. Şimdi melocan kavuracağım. Yani meloceni herkes bilmeyebilir. Şu bahar aylarında, e, Mart, Nisan böyle başlangıçlarında e, dağlarda hani diken var ya, bildiğimiz diken, yani ineklerin falan şey yaptığı, yediği veya bizim ayaklarımıza dolaşan, onun uçlarında filizlenen e, şeye ne denir? Yeşilliğe melojen deniyor. Biz onu salamura yapıyoruz, şişelere veya bidonlara basıyoruz. Ondan sonra onu istediğimiz zaman tüketiyoruz. Şimdi yapılış aşamasını göstereceğim. Melojenim nerede? Burada. Şöyle bir olay. Biz Karadenizlilerde genellikle şey var, e, etçillik değil, otçulluk var. Ben de onlardan biriyim.
En sağlıklısı.
En sağlıklısı da işte arada et de yemek lazım. Evet, sofrayı kurdum. <laughs> Çay da hazır. Şimdi onlar benim e, sofrayı kurmamı bekliyorlardı. E, her şey hazırken, hazır da soğumamışken hemen gidip sofraya oturalım. Haydi. Sofrayı kurdum.
Nurşen arasaydın ya bir daha niye yokuş çıktın?
Olsun. Böylesi daha güzel.
Spor yaptın yani.
Spor yaptım aynen.
Eyvallah. Ellerine sağlık. Şu an e, merakla Nurşen'in ye- yaptığı yemeğe yemek için e, hazır hazırım. <laughs> Konuşamadım. O kadar heyecanlı.
O kadar acıktım yani.
Aa, bir de yer sofrası.
Evet.
Abi çok iyi
Evet.
Hayda.
ya.
Ee, Nurşen İstanbul'da olduğunun farkında mısın canım?
Farkındayım da hani gene o kombi şeyi bozmayayım dedim.
Yalnız ben yere
İyi ya.
Ambiyansı.
Şöyle.
oturamam.
<laughs> E, şu tarafa bence oturabilirsin.
Şimdi
Köyde
Oturun.
geç oraya.
oturduydunuz.
Geç oraya. Şöyle oturuvereyim be de.
Şu altına vereyim mi abi bunu? Daha iyi olur.
He?
Ha, bunu altına vereyim bak.
Yok yok ben otururum böyle.
Siz yediniz mi?
Biz yemez, biz de sizinle yiyecek ya. Kalk. Yere oturma. Heh. Tamam. Şimdi şunu şöyle alayım.
Şeye, pastaya bizim kız yazmış.
<laughs> Vallahi ben yazmadım, abla yazdı onu.
Yazar.
<laughs> Abla yazdı onu. Aha, şöyle kenarda.
Allah ellerine sağlık.
Şimdi tek tek
Hadi bakalım.
Kameradan mı alayım buradan mı?
e, anlat bakayım. Bu ne, bu ne, bunun içinde ne var, neye yapılır?
O tarafta, oradan al.
Bunun isimlerini söyle.
Şimdi şöyle. Bu mısır ekmeği. Bunu hepiniz biliyorsunuz.
Tamam.
İçinde sadece ek olarak şey var. Pırasa var. Bunu soğanlı falan da yapıyorlar.
Tamam.
Üstünde de tereyağı erittik. Parça parça aynı baklava gibi düşünün. Patates de var içinde.
Alalım bir parça deneyelim.
Hı hı. Heh, dur.
Yok gayet.
Al.
Evet.
Bu melojen. Melojen de bahar aylarında özellikle de dikenlerin ucundaki filizleri.
Kapçuk böleceğim ben.
<laughs> Yok.
Bismillah çektin mi Atakan?
Hemen öleceksin ha?
O çok başka bir şey
Bismillah çektin mi?
Çektim.
be. <laughs>
E, unutma.
Bu da yine pancar kavurması. Pancarı süzüyorsun. Dible gibi bir şey işte. Hiç yediniz mi bilmiyorum.
Hmm.
O da ondan. Bu yine size bizim köyde yedirdiğim pancar turşusunun yağlaması.
Nurşen'le köy lezzetleri.
Soğanla birlikte. Tuzu var mı yok mu bilmiyorum.
Yo iyi.
Hemen bakalım.
İyi mi?
Hı hı.
Bu da yine şu normal bizim kendi elimizde açtığımız börek. Bu diğeri de su böreği. Aralarında birinde peynir var, birinde patates var. Bu da bu baklava.
Bu da çok farklı bir şey bu. Evet. Hmm.
Hani bu çarşıda falan aldığımız var ya, bunu annelerimiz elinde yapıyor. Ben yapmadım, dürüst olayım. Bunu ablam yaptı.
Boğuldum, içecek benim ben.
İçinde ceviz var. İsteyen biz ordulu olduğumuz için Atakan da bilir, fındık da koyuyorlar.
Aa, çok güzel olmuş.
Düğünlerde yapıyorlar diye eskiden, hiç biliyor musun bilmiyorum.
Gelebilirsin ama.
<laughs> Bu da en sevdiğim tatlılardan. Yani size sevdiğim menülerden yaptım.
İnanılmaz bir şey bu yalnız.
Nurşen ellerine sağlık ya.
Gerçekten.
Afiyet olsun. Şundan dur yiyeceğim.
Gel sen de ye.
Çiğdem abla hiç yapmıyorsun böyle şeyler bize.
<laughs>
Hodan bilirsin Sivas.
Bıraktım ben. Heh.
Biliyorum, çok çok iyi oldu.
Aslında bize ait bu da. Ordulular almış galiba biraz.
El değiştirmiş.
Aslında heh. Parça parça. Bunlar hiç israf olmasınlar. Sıcacık fırında da ısıttım.
Sivaslıların neyi meşhur lan?
Sivaslıların her şeyi meşhur hocam.
<laughs>
Örnek say.
Ee, zaten şu bize ait. Şu sofrada görmüş olduğum.
Hı.
Şu hodan.
Tamam.
Kete.
Kete.
Evet. Bize ait. Yine aynı şekilde.
Aha.
Birçok şey bize ait yani. Şu mesela e, Ordu'ya değil de Karadeniz'e, işte Trabzon'a ait.
Genel, aynen.
Rize'de daha çok meşhur hatta.
O taraflarda karalahana burada yetişiyor mu?
Orada her şeyi almış hocam sağdan soldan.
Beğendiniz mi? Güzel mi? Yemek yediğiniz halde üstüne yiyorsanız iyi demektir. Ben kendi kendime puan vermeyeyim de şimdi.
Gerçekten.
Vallahi ben daha iki saat önce yedim yemeği. Çok iyi.
Afiyet olsun.
Ya şu başka bir şey. Ben bunu zaten çok seviyorum.
Hı hı.
Senin elinden başka olmuş.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık yani.
Atakan.
Da Bunlar için buraya kadar gelmene gerek yok da haber verseydin biz de oraya geldik ya.
Olsun. Sizi bir kere yorduk ya. Bir sefer de ben geleyim dedim.
Ne estağfurullah, ne yorulması ya?
Siz her zaman geleceksiniz artık. Annem sizleri her zaman bekliyor.
Eyvallah.
Ordu videosunda beni en çok etkileyen şey eniştesinin evin altında fırını vardı ya.
Selamları var. <laughs>
Hmm.
Adam canı istedi etli ekmek falan yapıyor böyle.
Fantezi.
Fantazi, pizza mizza.
Eşine gırgın olduğu zamanlarda hemen fırını yakıyor.
E, yağ yakıyor.
Diyor ki gel he, gel sen orada bir pide yapayım. Aldı gönlünü gitti işte.
Tam Fatih'inki yer oraya. Fatih oraya soksun.
Vallahi.
Yapsın orada pidesini.
Beni aileye alsanıza ya.
Alırız. Ama işte bizde çok da çalışman lazım.
Çalışırım.
Bağ bahçe işi çok yorulursun.
E olsun, bir şey olmaz.
Annemin demesi gibi seni çiğnerler orada.
Çiğnesinler,
<laughs>
Niye o videoda çalışmadı mı?
yapacak bir şey yok.
Çok çalıştı.
Çalıştı.
Odun kırdı ya babamla beraber birlikte.
Hı?
Çok da güzel oldu. Tekrardan e, videoyu izlemeyenler varsa hemen buraya.
O nasıl bir dönüş be? Ha. Tamam ben bitiriyorum zannettim.
Ha. Ya hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Daha iyi, afiyet olsun. Vid
Bu arada sizler de like atarak soframıza katılabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Videomuzu izlesinler. Sizin videonuzu.
Kesinlikle. İzleyin. Nurşen çok iyi yansıtıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Mükemmel, mükemmel bir insan kendisi. Ailesi de öyle.
Teşekkür ederim.
Daha ne diyebilirim ki? Ne kadar övebilirim ki?
Hemşerisi de öyle.
<laughs>
Hemşerisi de öyle.
Hemşerisi de öyle.
Sizinle video çektikten sonra gerçekten bana çok güzel artıları oldu. Şu anlamda. Hem genç kitle, orta yaş, yaşlı kesim o kadar güzel sahiplenmiş, sevmiş ki sizi. Yani e, o sofraya otururken ki efendiliğinize kadar dikkat etmişler. Öyle laubali değiller diyorlar. Yani hiç bilmedikleri bir köye geliyor. <laughs> Hiç bilmedikleri bir köye geldiler diyorlar. İlk kez bir aileye misafir oluyorlar. Ve o sobanın başında sanki yıllardır yaşıyormuş izlenimi verdiler dediler. O da benim çok hoşuma gitti.
O algıyı var ya bir hareketle yıkarım şu an,
Allah razı olsun.
<laughs>
biliyor musun?
<laughs> Yıkar.
Bir
Vallahi.
Vallahi yıkar.
hareketimle yıkarım o algıyı şu an.
<laughs> Hangi hareket?
<laughs> Değil mi? Yapmayayım yani şu an. Hani sofraya otur.
O zaman lütfen işte.
<laughs> Sofraya oturuşları çok iyi diyenler var.
Başka ne getirdin bize?
Hı?
Yaloz bunun tuzu, tuzu az olmuş.
Vallahi bunları getirdim. Abla da şey yapmış zaten.
Şive yaptım da kimse sallamadı.
Tatlı yapmış. Ah.
<laughs>
Sen, sen yalan dedin değil mi?
Emme?
Anlamadım şu anda.
Emmenin anlamı değil mi?
Yok.
Ama.
Ama
Ben emme anladım mesela.
Bana bak, bana kopya veriyorum ya burada ama diyor. <laughs>
Başka ne var? Bak Musa sen bana sor.
Senin annen şey dememiş miydi? Sen e, anneler günündeki videoda annene bir tane yüzük almıştın.
emme bu küçük.
Emme bu küçük.
Emme bu küçük.
Küçük.
Hmm.
Küçük. Ölüğün körü.
Özür dilerim. Ben hemen yarın Orducu'ya başlıyorum.
Öl, ölüğün körü.
Ölünün körünü söyleyeyim mi?
Hı.
Ama burayı biple.
Hı.
E benim.
<laughs>
Ben ben özür diliyorum, bilemedim o leflerin taş olduğunu. Yarın hemen birebir Orduca e, sayfasına yazıyorum.
Aynen.
Birebir Orduca sayfasında öğreneceğim bunları ben.
Ölü.
Birebir orduca.
Hadi Bilal bir şarkı okusun o zaman da.
Evet.
Hadi Bilal.
Şarkı telif yer.
<laughs>
Hayır. Nasıl? Anonim bir şey. Ordu'nun
Yemez.
Yer yer.
dereleri.
Niye? Kendi eserini okuyamaz mısın?
Telif yer burada kanalda.
Kendi eserini okur, telif yer, telifi de kaldırmaz.
Tamam.
E, tabi.
Hepsini okuyunca telif yemiyor mu?
Tabi tabi yiyoruz.
Bir şey fıkra söylesem minnacık.
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sırtımdaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali,
S P.
Ali ben olayım.
ben olayım ha.
Ha? Niye yarıda kesiliyor Karadeniz şarkılarında?
Ağzına sağlık.
Orada sepetin ham şeyini vurmuşlar, o yarıda kalmış ha.
Vuruyorlar değil mi?
Bundan sonraki projeleriniz neler? Bizimle şöyle küçük de olsa böyle bir paylaşmak ister misiniz? Çünkü merak ediyoruz.
Paylaş Atakan.
Biz genelde şu an yurt dışı
Peki
Hı hı.
Cafer Belen.
ünlü olmadan önce Atakan Özyurt Ordu'da nasıldı?
Ya şöyle, çok o dönemini bilmiyorum ben aslında ama hep herkes etrafımda sorduklarım sakin ve zeki bir çocuktu diyorlar. Sakin ve zeki. <laughs> Bakışı gördün mü? Ama gerçekten de öyleydi. Sakin, böyle kendi çapında, kimseden böyle bir şey istemeden şunu yapacağım dediği zaman yapan bir çocukmuş etrafımda öğrendiğim, bildiğim kadarıyla.
Hmm. İyi, çok şükür.
çok şükür diyelim be Nurşen. Kendimi övmeyi sevmem.
Sizinle tanışması nasıl oldu peki? Ben onu da merak ediyorum.
Ee, o zamanlar Ordu elli iki diye bir sayfası vardı.
Evet.
Komedi, komedi
Komedi elli iki.
Hı.
Geldi abi dedi, bunun dedi,
Facebook'ta. Ben ilk Face'cilerdenim bu arada.
Aa, öyle mi?
Tabii.
benim dedi böyle bir Facebook sayfam var.
Siz daha oralar ne yapıyordunuz bilmiyorum.
Ben tabii o zamanlar ünlüyüm. O zamanlar hiç kimse yok piyasada.
Ha?
Abi dedi beraber yapalım, beraber yapalım mı? Gel kardeşim dedim ya, elimin altına aldım Atakan'ı.
Hı hı. Harbi mi?
Tabii.
Yardımcı oldum, destek oldum sağ olsun
Evet.
Fatih kamerasını tutturdu Atakan'a.
kendisine. Allah razı olsun. Sonrasında
Ben de dalga geçmiyorsunuz değil mi şu anda?
Yo ciddi ciddi.
Ha.
Yo.
e, tabii her zaman ustayı geçer ya. E, kardeşim şu anda Allah razı olsun Türkiye'nin en komik adamlarından bir
Hı hı.
Ya
tanesi.
Evet.
estağfurullah. Yok şimdi, şimdi doğruya doğru anlatayım şimdi.
Ben gurur duyuyorum Atakan'la.
Fatih şaka da katıyor biraz. Ben Ordu'dan geldik.
Hı hı.
İs- he, İstanbul'a geldim.
Okumak için geldin değil mi buraya?
Fatih'i de ben o zamanlar biliyorum. Videolar çekiyor.
Şakasız bu arada.
Şakası.
<laughs>
Fatih de videolar çekiyor. Ben de hevesliyim böyle. Hani tiyatro odur budur falan filan.
Hı hı. Evet.
Fatih'in yanına gittim. Tanıştık işte. Dedim abi e, video çekiyorsun sen, ben seni tanıyorum.
Bak o özgüveni de çok güzel.
Beraber
Direkt seni bulması, gelmesi.
Tabii.
Evet.
Ya nerede asansörün yanında şey yapıyor, simitleniyor o da. Yani okulda, <laughs> okulda gördüm
<laughs> Ya Allah.
Nasıl geldi yanıma?
ya. <laughs>
Nasıl geldi yanıma? Görme abi, Allah aşkına sende kalayım. Abi bana bir çay
Ama Ordu'dan çıkmışız hani en
Evet.
ısmarlar mısın?
azından birini görse hemen aa der bunu tanıyorum bir tanışmak isterim falan filan.
Evet.
Gittim işte. Başta videolar çekiyordu. Ben bunu çekiyordum kamerasını.
Hı hı. Kitlen ne kadardı o zaman?
Vallahi o zamanlar Vine'da benim yirmi bin mi yirmi dört bin mi ne takipçim vardı.
İyiymiş. Bak tek olmasına
Yani Vine'da,
Ama
rağmen.
ama Vine'da toplamda yüz bin iki yüz bin falan fenomendi yani.
iki bin
Çok ciddi fenomendi.
iki bin on üç iki bin on üçün otuz bini e, şimdinin e, şeyiyle ya belki daha
üç yüz bin falan mı acaba?
Daha
fazladır ya.
Daha fazla daha.
fazladır.
Vallahi.
Çok daha fazla.
iki bin on üçün
Ya o
Oha.
otuz bini.
zamanlar görüntülü video çeken yoktu zaten.
Zirvedeydin yani yine şimdiki gibi.
Evet. Çok şükür.
Hmm.
Ya biliniyordu video.
Evet.
Öyle tanıştık.
Evet.
Okulda işte videolar çektik. Sonra beraber çekmeye başladık. Sonra Bilal'le tanıştık.
Hı hı.
Bilal'in yanına gittik. Bir A V M'de tanıştık.
O ara sen ne yapıyordun yani?
Ben de Vine çekiyordum.
Hı hı.
Karadeniz şivesi yapıyordum.
Sonra Bilal'in de yanına gittim. Abi dedim bir e, ben seni tanıyorum, bir fotoğraf çekilebilir miyiz dedim. Fatih o sıra A V M'de kaybolmuştu.
Ben bugün bu hikayeyi İngilizce anlattım hocamıza.
Aa.
Ya.
Evet bana ee, şey dedi.
Ee, anlatır mısın dedi İngilizce. Ben de İngilizce anlattım.
Çıkış noktanızda.
Evet, evet.
Peki ilk videonuz nasıl patladı?
O zamanlarda Flash T V kesitleriyle geyik yapıyorduk.
Evet. Ben hala izliyorum onları.
Çok uğraştık yani. O zamana kadar bayağı patlaması için bayağı uğraştık.
Hı hı.
Çünkü rekabet de fazlaydı.
Bir de yedi saniye nasıl o fikri falan veriyordunuz,
Evet.
Tabii o zor.
En zor dönem oydu
patlatıyordunuz? Çok zor değil miydi
O
diyebilirim.
ya?
zordu ya yedi
En zor
Zordu, çok zor.
saniye.
oydu.
yedi saniye sığdırıyor yani düşün.
Evet.
Evet. Şimdi
Başladı o, güldüm bitti.
Tabii.
Sığmıyordu yani hiç. altı nokta dokuz hatta.
Güldürdün güldürdün. yedi saniyem var.
altı saniye dokuz saliseydi.
evet.
<gasps> Allah
yediye bile girmiyordu yani.
Evet.
Allah. Ve ona rağmen yedi saniyede başarılı olan üç genç.
Çok şükür. Vallahi on yıldır da yapıyoruz bu işi. on yıl oldu değil mi? Yani olmak üzere.
on yıl olmak üzere.
dokuz, dokuz yıl oldu.
on yıl bulmak zorunda.
on yıldır zirvede olmak nasıl bir şey?
Vallahi Allah'a şükür. Şöyle söyleyeyim. Dışarıda insanlara karşı her zaman, e, şeyiz yani böyle hani yanlış bir şey yapmadığımızın, doğru yolda yürüdüğümüzün farkında olduğumuz için, kafamızı yastığa rahat koyabildiğimiz için, yanımızda çalışan ekip arkadaşlarımız da olsun, beraber çalışıp ayrıldığımız ekip arkadaşlarımız da olsun, beraber birbirimize bir şey kattığımız insanlar da olsun, hep bize iyi baktılar.
Hı hı.
Bir de biz şey yapmıyoruz öyle, sağ olsun böyle konuk olduğumuz kişiler diyor zirvedesiniz zirve.
Biz de hep iyi ilerledik yani.
Biz kendi aramızda hiçbir zaman şey demiyoruz. Ya biz zirvedeyiz ya dur bakayım. Nur sen beni hiç dinlemiyor.
Dinliyorum. Abla, bir taraftan da çay bunu görüyorum.
Biz kendi aramızda hiç şey demiyoruz böyle zirvedeyiz biz. Muhabbeti hiç yapmamışızdır yani öyle şey yapma.
Evet. Fatih'le ben aramızda hiçbir şey demiyorum. Atakan sürekli ben biz zirvedeyiz der.
Der. Der der.
Der.
Der. Bak
Der.
Ama arada bir
kamera açıldı mı Atakan oynuyor bu arada.
Evet, evet, evet.
Ben buradan Ordululara sesleniyorum.
arada bir de
Çok özür dilerim Nurşen.
<laughs>
Ben oynuyorum ya.
Atakan Özyurt kamera açıldığı anda oynamaya başlar.
Ben normal hayatımda sen oynuyorsun.
Bak anlattığım hiçbir şey hikaye değil.
yok lan değildi.
Yani yüzde yüz doğru konuşurum. Gel yanıma abi, komedi elli iki sayfam var. Cebimde de yüz liram var. Beni paylaşır mısın? <laughs>
Ee,
Çok kızıyoruz. Çok bu zaten kızmazsa olmaz ki yani.
doğru.
Bizim ağır kavgalarımız da oluyor ya.
Bu hayatın şeyi yani.
Böyle çok ciddi kavga.
Nasıl toparlıyorsunuz işte bu?
Ya işte mesela Bilal'le benim o konuda şeyim var. O benim abim. Hani bir şekilde ben onu alttan alıp ya da tamam ya sen haklıydın özür dilerim diyebiliyoruz.
Hı hı.
Atakan biraz küsüyor. Köye döneceğim ben diyor.
<laughs> Bir daldı bak siz böyle düşünürken.
Atakan var ya bu gerçekten ciddi anlamda böyle ya iki üç kere şey demiştir.
Evet.
Ben orduya dönüyorum.
Harbi mi?
Ciddi anlamda.
Bilal'le benim max yirmi dakika bir saat sürer. Atakan'la dört gün beş gün.
Birini net hatırlıyorum. Birini net hatırlıyorum.
He.
Halil'in evinde bu senin, sen bunun saçını kesmiştin.
He.
Bu da sana bağırmıştı. Ben de seni gittim gitti.
Aynen aynen.
Ben orduya dönüyorum dedi.
<laughs> Ne yapacaksın orduya dönüp?
Ya.
Ya önemli olan ne biliyor musun?
Hı.
Birbirini anlamak. Ne
Aynen.
Kesinlikle.
olursa olsun bir arada para kazanma durumu da var. Ee, birbirimize karşı saygı saygıyı hiçbir zaman bozmamak gerek.
Güvenmişsiniz de.
Ee, bir de herkesin üçümüz de olsak bir çizgilerimiz var yani. O, o çizgiyi de koruyoruz yani kendi
Hı hı.
Kesinlikle.
Evet.
aramızda.
Güzel. Herkes kendi sınırını biliyor bir yerde.
Onu geçmemek lazım yani.
Tabii canım.
Onu geçtiğin zaman bilmiyorum e, sıkıntı olur ama geçmemek lazım. Kim olursa ailenle bile bir çizgin vardır yani senin.
Doğru.
Öyle düşünüyorum yani.
Gösterdim.
Sosyal medyanın sınırı var mı? Ben bunu sana ilk program e, yine evinde şey yapmıştım.
Var.
Senin hayatını e, çekmiştik işte bir kanalda.
Evet, Ordu T V olarak geldi.
Demiştim ki e, Atakan'a sosyal medya biter mi bir gün?
Hı.
Televizyon hiç unutmuyorum bak hocam. Televizyon biter, sosyal medya bitmez Nurşen demiştim bana.
Ya zaten şu an herkes patır patır
Yani gerçekten dediği de oldu ama.
Hı.
televizyondan YouTube'a geliyor yani.
Gerçekten dediği oldu yani.
Farkındaysan.
İnsanlar televizyon hayatını biraz şey yaptılar.
Aza indirgemeye başladılar.
Çünkü hayat hızlandı.
Sosyal medya daha çok revaçta oldu.
Sosyal medya demeyelim de hayat hızlandı. E, şimdi canın istediğinde ne istiyorsa onu izleyebildiğin bir yer var. Bir de belli bir akış olan bir yer var yani, anladın mı?
Hı hı.
Akşam diziyi bekliyorsun mesela. Mesela yirmide dizi var televizyonda değil mi?
Evet.
Ama sen YouTube oturduğunda aç ne şey Lebiderya yani.
İstediğin her şey elinin altında.
İstediğin her şey elinin altında.
Tabii.
İstersen kafaları izle, istersen Nurşen'i izle. Atıyorum istersen maç izle, istersen dizinin eski bölümünü izle. O yüzden e, hemen ulaşabilme olayı var ya, hemen ulaşabilme olayı.
Tabii canım.
O çok cezbedici bir şey olduğu için yani dijitalin ve sosyal medya diyelim e, bitmesi çok zor.
Nerede olursam, neye yardımım dokunabilirse, ne zaman ekmeğimi paylaşmak isterseniz, beraber yemek isterseniz her zaman köyümüze, ordumuza, işte ne bileyim istediğiniz her yerde arayabileceğiniz ayrıca bir kapım, kapımız var. Çok da böyle duygusal konuşmalara da girmek istemiyorum bu tatlı sohbetin üstüne.
Numaralı.
Hepinize tekrardan ayrı ayrı teşekkür ederim. Bana kapınızı açtığınız için, zamanınızı ayırdığınız için, zamanından, yıllar öncesinden bugüne kadar siz ikiniz farkında olmasanız da Atakan çok güzel destekledi sizlerle beraber.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. İyi ki geldin. Ellerine sağlık.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. O yüzden şu an burada ne yaptıysak, ne yediysek, ne içtiysek hepsi helal hoş olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Şey yap.
Of, içimizi baydı <laughs> sen.
Yeter!
Of.
Hadi. Geldik, yedirdik, içirdik, muhabbet, sohbet ettik.
Tamam başla. He. Bak başlarken de heyecanlandım, biterken de.
Nurşen'le sofranıza konuk oluyoruz programının sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ben gerçekten teşekkür ediyorum tekrardan. Başlarken de heyecanlandıydım, biterken de heyecanlandım. İnşallah bu heyecanımız hiç bitmesin.
İnşallah.
Eyvallah.
Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben yavaştan.
Şu lastikleri bize hediye edecek mi?
Vallahi ederim.
He?
Ederim.
Bırak ofiste bunu koyalım güzel bir yere.
Biz ofiste asarız onu, koyarız.
Tamam,
Evet. Duvara asalım.
Tamam.
yukarı bırak.
Ha tamam.
Tamam, bırak giderken onu bize.
Benden yadigar kalsın.
Kesinlikle.
Çatıyı da bırakayım mı çatiklerle, içindekileri?
Çatik.
Şu patik şu.
Nasıl istersen.
Onu da bırakabilirim.
Nasıl istiyorsan.
Nasıl istersen. Lastiği bırak, çatik sana bakalım.
<laughs> Tamam.
Aynen.
Kafalar ekibine benden de minik bir hediye olsun.
Evet.
Eyvallah.
Elim boş gelmiş oldum.
Hatıra.
Şu an onu
Yok.
Estağfurullah.
hatırlamış oldum.
Ustam
Yemekle geldin
Ya
hatıra.
ya.
Fatih. <laughs>
Ondan değil öyle yemek de ben hatıra kalsın diye söyledim.
Yemekle geldin ya.
Tamam, o zaman sağ baştan ısmarlaşarak ben gideyim artık.
Tamam.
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 Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Ben teşekkür ederim. Helal hoş olsun. Allah'a emanet olun inşallah.
Sen de öyle.
Tekrar görüşürüz gene.
Hadi görüşürüz, kendine bak.
Bir dahakine hep geliyormuşum sonra.
Gel gel, istediğin zaman gel.
Diyor ki niye diyor aramadan gel.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum tekrardan.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
O kalan yemekleri de israf etme. Ye.
Tamam tamam
Ya ya yeriz biz
Tamam.
biz onları şey
onu.
Tamam.
yapacağız. Hadi görüşürüz.
Hadi lastikleri yukarı mı bırakayım?
He giderken yukarı bırak.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi.